Fojin.
Torment ölecek.
Öldü.
Abi öldüm.
Mage Parti'nin içine tek başına giriyorsun abi ya.
Torment düştü. Mallarını çektim. Hepsi kızardı. Kesin. Eziyor. Vur.
Hepsi kızardı da ben de parazit yedim ölüyorum.
Allah canını.
Kanka torment aç bir daha.
Rez nerede ya? Heh.
Buradayım abi.
Kürün gelmedi. Beni kilitledi.
Onu
Torment düştü.
Aldım on.
dokuz yüz altmış.
Helal.
Aldım bir on.
Aldım bir dokuz yüz altmış.
Rezi. Son damla gitti. Fojin.
Yine beni kilitlediler ya.
Aldım bir toplu on.
Torment tekrar düştü. üç artı sağda.
Aldım dokuz yüz altmış.
Süperle.
Of gitti.
on dön.
Mana yok.
Döndüm.
Dönemiyorum.
Döndüm.
Ben kilitlendim.
Ben de kilitlendim.
Hadi canım seni aldım. Merese'yi aldım.
Attım onu.
Yargıcı aldım.
Aldım on.
Fojin'i aldım.
dokuz yüz altmış attım. Torment düştü.
Limpa'yı da alayım da gebersin ha burada biraz adam.
Al işte yine kilitlendim. Ben her dakika kilitleniyorum ya.
İşte bu, ne kilitliyor birisi kilitliyor bizi ama. Gir abi Z'den artık. Aldım kürünüze.
Tekrar Torment. Manalarını çektim. Şimdi tam zamanı.
Gir abi. Nova kalmadı ellerinde.
Nova'ları havada kaldı.
Nova kalmadı zaten.
Loving.
Torment aç.
Şu Loving'i kes.
Aldım on.
Torment düştü.
User joined your channel.
Bir onda ben patlatıyorum. At, at, atmadım.
Loving gitti.
Gel Dazo. Dazo full. Herkes birleşsin.
Ay reis'e bak sen.
Dağıttık.
Son damla bir çeker misin?
Çekiyorum. Evet beyler, benden size bir tane üzüm, bir tane de mana.
Ben özünü sevmiyorum.
Bugün ikinci gapsada ha.
Ama o bildiğin üzüm değil ha, mor üzüm.
Şarap mı yapacağız lan?
Artık viski, şarap, şampanya, rakı, damıt, rakı yap, ne yaparsan yap.
Oğlum üzümünü ye bağını, bağını sorma.
Yani.
Anziyent bu. Sol tarafta bak. Murasyan. İlçeye doğru gidiyor.
Ha, K S'ciler de burada. Pis K S'ciler.
Alper'e bak. Hiçbir klanda barınamadı. Gördün mü Fatih abi?
Kim?
Kim?
Alper.
Kim o?
Barınamaz abi. Drum Box yok mu ya? Siz hani söyledi hırsız.
Ha. Şu şuursuz.
Kim lan?
Dream.
Dream Fox, Dream Fox, Dream Fox.
Savaşta mısınız hala ya?
Ha.
Evet.
Hani çıktıydınız.
Ben geldim topladım geri.
Gene topladık.
He. Var mı yeriniz?
Sana seslendik. Sana seslendik. Bu Limpo'da müsaade iste bari ya.
Mesela geleyim.
Aska boş. L B'ye gidiyorum.
Ali Lim, Limpo'da müsaade iste bari.
Tamam abi.
Ayıp olmaz mı lan adamı şimdi?
yedi dakika var ya. yedi dakikanın neyine ayıp olacak.
İşte onu diyorum. yedi dakika.
L B da boş.
O kadar savaş savaş yedi dakika kalmış <laughs> sadece.
Lunar'a geçtim.
Ha, Lunar'da kimse yok bak. Gel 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 gel. iki üç tane ezik var, onları keseriz. Reza aldım, Ezo'yu aldım. Şu adamı gel beraber keselim ya. Yalvarırım ya. Gel kesin.
Hangisini?
Form dolu.
Gitti. Neresiye aldım? Yargıcı aldım.
Ben ton attım da.
Onu aldım. Bunu aldım. Şunu aldım.
Hadi biraz aşağı insene aslan parçası. Niye öyle yukarıda duruyorsun?
Sondan daha bir daha keser ya. Ben sorun
Limpo'yu attım.
Aldım.
Kimi alacağım şimdi?
Ben varım bir tek orada olmayan.
Kimi alayım partiye?
Mer ha şey al. Alttan A D D yaz şey.
Abi ben abi. K S'ye mi gitti la o?
Abi her taraf boş ya.
Bak yes var, yes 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 yes. seksenin peşine sekseni yolladım ama şey.
Aha arkadaşlar Eslant Gate'de bir parti okçu parti var. Çek beni, beni çek, beni çek, kilitlediler. M R S çek.
Erzant katı değil mi? Geçiyorum direkt.
Çek beni.
Bekle, aynı anda geçelim.
Aldım. Rezi aldım. Yargıcı aldım.
C V'm bitti, C V'm bitti.
Ojin'i aldım. Seni bir daha aldım.
Torment düştü.
Son damlayı aldım.
Tekli onu aldım altını.
C V'm bitti.
Demon'u aldım.
Dur atıyorum abi bir saniye.
Alucard. Ya şu Alucard'ı kes.
Oğlum dur, S V mi atayım adam mı keseyim?
Benim de S V bitti. Rap for Life.
Hasköylü.
Oho adamlar kaçtı abi ya.
Al, aldım ben
Burada ya adam,
Torment düştü.
birini.
Dağistan'da falan burada.
Orada da ben de ice dedim.
Buff bitti. Rap for Life'a buff.
Uzaksın bana.
Bak benim içimde bir tane adam var.
Ben de bir S V.
Ha, C V'm yok.
Dağistan'da full.
<laughs>
Dağistan'da full.
Şu adamı ice'liyorum. Kes kes kes.
Ömer tek başına gidiyorsun oraya.
Kes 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 kes.
Lan bak adamların hepsini kaçırdım ya.
Jetman var arkada.
Beyler direkt C Z'ye geçelim ya.
Arkada adam var. on dakika var diyor daha ya.
Aynen.
Arkada adamlar var. Okçular.
Nerede ya?
Ya arka neresi arka? Eslant Gate'de.
Öyle desene. Tohum atar giderim. Oo, tohumdalar.
User joined your channel.
Abi C V'm yok.
E,
C V'm koşamıyorum.
Abi attım ben sana, gelmedi mi?
Hayır.
Reza al.
Selamünaleyküm.
Hadi canım teke gittim.
Onur bir şey soracağım. Burada değil.
Evet. Evet.
Onur. Ya bu C E O, C E O Teras mı satmıştın sen geçen?
Evet. Kime?
Hani beş G B'ye sattım, ucuz sattım falan diyordun.
Kucuk on dört.
Ya, İmir sattım ben ya.
Ha tamam tamam.
Ya arkadaşlar şu Eslant Gate'e bir gelelim.
Alongo'dayız şu an.
Seni aldım. Bir hal kaldır bana.
Evet.
Abi kes kes. Torment düştü.
Sırayla topla herkesi. Sırayla topla buraya.
Yargıcı aldım. Potion'u aldım. Son damlayı aldım.
Birleyin.
Demon'u aldım.
Beni alma.
Bir A C S V alsam var ya. Ya da dur S V'yi. Sen devam et devam et. Ben S V'yi diğer taraflardan alırım.
Artım var. Atamıyorum.
Beyler Laiba'da Mage Parti var. Sandreis'i kesiyorlar şu an. Aga buna her yerdeler. Dodo kampta da adamlar.
Bak nasıl kaçıyor ya.
Abi şu an hiç kimseye artı atamadım ben.
Quick on dört sağda.
Herkeste artı var gözüküyor.
Ah tavuğun attı.
Quick on dört.
Kritik bastı adam sonra attı ya.
Priest, Priest'i aldım yanıma.
Quick on dört.
Bir el kaldır. Helal be. Ezio'yu aldım. Yargıcı aldım.
Quick on dört.
Aldım aldım.
Adam ölüyordu be.
Al al al. Keklik bunlar. Keklik keklik yiyin yiyin.
Devam et abi, devam et.
Ye ye keklik keklik.
User left your channel.
Al beni.
Burada çıkartırız onun acısını.
Kimi alayım? Kimi almadım?
Rezi rezi beni.
Evet.
Abi onu almamışım.
Lord of.
Adam var içinizde. Nereye?
Bak arkada. Arkadalar
Şuna
<laughs>
arkadalar.
vurun lan şuna vurun.
Ha geldi buradalar.
Arkadalar beni tekliyorlar.
Size geliyor bak adam. Vurun şuna.
Hı.
Erkan.
Gel buraya, gel gel.
Bu
Şu adamı
Julius
mu?
vurun.
Anya.
Bak.
Aa kaçtı.
Su. Torment düştü. Bana bir
Nova aldık.
Aldım on.
S V atabilir misiniz?
Aldım on. Alice'ye ver.
Rezi S V lütfen.
Ay şimdi seviyenize ha. Adamı mı keseyim oğlum, size seviye mi atayım lan?
Lan S C mi basayım ben?
Adamlar kaçtı şimdi.
Sus, ben senin liderinim. Sus.
Allah Allah. Abi
Sus. Sus. Şşş, konuşma.
Allah Allah.
Eziyor.
Ömer abi indir şu şarapçıyı.
Seni çekeceğim bak.
Gel gel gel. Onur, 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 Onur.
Ezik bir asas var.
Onur neredeyim bak.
Eziyor seni aldım. Aldım.
Parapula, parapula gemi açmış.
Aldım bak. Ezik asas var. Kaç ton aldı şerefsiz. Reza aldım. Priest'i aldım. Yargıcı aldım. Hepinizi topluyorum.
Asena. Tek at.
Bak dört job var burada.
İleri topladı.
Ke, ke, kesemedik bile onu.
Malis'i düştü, tavan aldı.
Abi kür atsanıza. Kür atsanıza ona.
Attık attık.
Aldım kürünü.
Gel beni takip et.
Birleyin.
Beni takip et. Beni beni gel. Bak beni gör.
Gel abi, buradalarmış adamlar, gel. Geri gel.
Gel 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 gel. Buradalar buradalar. Tepedeler.
Buklu, buklu bölgeye gel, buklu bölgeye. Çıkılıyor abi, oradan ta tepeye kadar çıkabiliyor.
Çakallar buradan nereye gitti acaba? Aa, Z'ye geldi. C U nerede?
Ha, ötede. Ötede ötede. Solda gidiyor. Soldan gidiyor. Taktım sana kafayı. Aha.
Vitesi beşe.
Uh. Ordu var.
Aa dur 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 dur.
Irk var.
Aynen aynen. Bekle. Abi çok önden gidiyorsunuz ya. Tek, tekleyecekler bak.
Merese'yi aldım. Gel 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 gel. Rezi de aldım.
Aç
Çek herkese.
Hojin'i de aldım.
tormentini şuraya. Aç tormentini.
Açtım.
Son damlayı da aldım. Demon'u da aldım.
Mallarını çektim.
Nova'ları vuruyorum.
Parapula. Maliste düştü. Asena.
Hadi be S V gitti.
Asena. Gel gel bak buraya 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 çekti. Gel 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 gel. Zula tarafına gidiyorlar.
Ah. Ömer abi at gitti mi? Yalnız koşu devam ediyordur herhalde. Ediyor.
A, at ne, nereye gitti abi?
Çektim seni. Bir S V atar mısın bana?
Savaş bitti ya. Son otuz saniye.
O zaman bir ton atalım, tonunu vuralım.